Herkese merhabalar. Bugün evde bir şeyler yapmak istedim. Hepinizin evinde vardır böyle demirli paslı şeyler, boyama ihtiyacı olan şeyler. Deneyimlerimi paylaşmak istedim. Tüm amatör ruhumla. Çünkü muhtemelen benim gibi amatör olan insanlar vardır diye düşünüyorum. Şu taşlama makinesini bize herhalde hayatımda ikinci defa elime aldığım alışım. Bununla beraber işte zımpara yapacağız. Henüz daha kesme biçme işlerine geçemedik. Kesme işleri biraz tehlikeli olabilir. Şimdilik biz zımparalayalım. Önce bir, bu beyaz bir boyaydı. Boyası kalkmıştı. Yine aynı şekilde paslanmıştı altları ve üstleri birçok yeri. Bu paslanan yerleri zımparayla bir alacağız. Beyaz boyanın o kalkan yerlerini bir zımparayla alacağız. İyice zımparalamayı planlıyorum. Sonrasında bir süreçleri anlatacağım zaten size. Sonrasında bir pas e, boyası dedikleri bir boya var. Gri bir boya. E, küçük bir boya, onu e, boya, boyalayacağım. Onunla boyayacağız. Sonra boyadıktan sonra kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra da beyaz boya. Yağlı boya sanırım ya da sentetik boya. Ee, sizinle de o boyayı göstererekten detayları paylaşın. Dediğim gibi tüm amatör ruhumuzla sevgili kuzen e, kameramanım e, bugün Levent bize eşlik ediyor. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız vallahi beğenmeyi unutmayın. E, beğenin ki biz de şevke gelelim. Daha farklı böyle ilginç şeyler yapalım. Hadi deneyelim.
Dolu bir gün her an. Rottweiler, Poodle, Yorkshire hepsi burada.
Biz bunu yaparken, daha doğrusu beyaz boyanın o tırtıklı bölümleri ve kalkmış olan bölümlerini kaldırırken e, paslı bölümlerin de pasını e, almaya çalışıyoruz. E, inanılmaz bir toz çıkıyor. Siz yine iş güvenliğinizi ve <laughs> gözlüğünüzü takmayı unutmayın. E, biz bütün dediğim gibi amatör çaylaklıklarımızla yapıyoruz. Bundan sonraki videolarımızda daha böyle ekipmanlarımızı tamamlayaraktan yapacağız. E, onu paylaşmak istedim. E, çok abartmıyoruz. Beyaz boyayı kaldırdıktan sonra zaten demirin kendi rengi çıkıyor. Paslı olan yerler de pası gittikten sonra o tırtıklı bölümler, elinize gelen o tırtıklı bölümler kalkmış oluyor. O paslı hissiyatı azalmış oluyor. Amacımız da o. Tırtıklı kalmasın ki daha sonra vuracağımız boyalar kalkmasın diye ümit ediyorum.
Tuana'nın kahkahası hepimizi sarar. Bulurobizi ailesi hep
Arkadaşlar bir gelişme oldu. Gelişme şu ki bizim ucuz, ucuna takmış olduğumuz, daha doğrusu bizim ucuna takmış olduğumuz o kahve, düzeltiyorum, kahverengi zımpara aparatı bildiğiniz farklı bir şeyle çözülüyormuş.
Ahşapmış.
O ahşapmış. Metaller için ayrı kullanmak gerekiyormuş. Sağ olsun hepinizin bildiği e, yapı marketlerinden Gamze yolda gelirken bize e, aldı. Biz kahverengimiz bitti bize al derken o sırada küçük bir araştırmayla aslında Bosch'un e, marka söylemeyelim aslında. Buraya bir bip çekelim. E, ondan sonra şey yemeyelim. E, başka bir alet oluyormuş. Lütfen rica etsem fiş takar mıyız Gamze Hanım?
Hemen sen anlat.
Lütfen kavga etmeyin.
Şey bir daha başlayalım.
Kavga edince daha çok izleniyormuş.
Yok, daha güzel.
<laughs>
Şimdi tekrar deneyeceğiz. Bu da demir bir makine. Tabii biz bunu başlarken e, küçük düşük ayarda bir başlayalım. Bir takar mıyız lütfen fişe? Bir defolup gider miyiz? <laughs> Evet. Hı.
Taktım. Şimdi çarpılıyorsun.
Niye çarpılıyorum?
Kabloyu sardınız mı buradaki paça?
Ha, vallahi on numaraymış. Evet, biraz güçlendirelim.
Vallahi.
Bir arada. Havuz başında kahkahalar, anılar biriktirir. Çiftlikte her gün yeni bir macera getirir.
Zımpara işlemini tamamladıktan sonra e, daha öncesinde bahsetmiştim size. E, gri bir boyayla boyuyoruz diye pasların geçmesi için ama yeni bir e, boya çıkmış. Direkt paslı yüzeylere vurabiliyorsunuz ve direkt pası kapatıyor. Pas boyar diye. E, gördüğünüz gibi e, ilk halini görmüştünüz. E, şu anda gerçekten de iyi. E, benim de ilk denemem tabii ki. E, şimdi e, boyama işleminin detaylarında biz iki kat sürmedik, tek kat sürdük. Tek katla da kapattı. E, gördüğünüz gibi. Gerçekten de e, başarılı bir boya diyebilirim. E, yani herhangi bir reklam almadık tabii ki. Göndermek isterlerse de hayır demeyiz tabii ki yani. Hani. Şimdi son halini vereceğiz.
Getirir. Hey hey hey, bulur bizi ailesi.
Salıncağın son hali. Dediğim gibi evinizde paslanmış olan herhangi bir demir aksesuar varsa bu şekilde e, öncelikle zımparalayarak arkasından da e, paslı yüzeyleri kullanabileceğiniz farklı renklerdeki boyalarla siz de evinizdeki ürünleri e, bu şekilde yenileyebilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.